Selamünaleyküm efendim. Erkeğin kadını ezmeye, aşağılamaya, kendini üstün göstermeye hakkı var mıdır? Ayette ne diyor?
Erkekleri kadınları hakim yarattı.
Hiç kimsenin kimseyi ezmeye, aşağılamaya hak ve selahiyeti yoktur. Ne erkeğin vardır, ne kadının vardır. Allah kadını kendi yerinde üstün yaratmış, erkeği kendi yerinde üstün yaratmış. Allah kadına verdiği üstünlükleri erkeğe vermemiş, erkeğe verdiği üstünlükleri kadına vermemiş. Herkes kendi yerinde adaletle, şeriata razı olarak kalsa böyle bir iddia ortaya düşmez. Niye aşağılasın ki kadını? Ne diye? Yani insan kadını aşağılarken anası aklına gelsin. Anasını aşağılamak nasıl oluyor? İnsan anasını aşağılar mı? Anası aklına gelsin. Anası da kadındır. Bacısı da kadındır. Teyzesi, halası da kadındır. Yani onları aşağılayamıyorsa bilmem ne. Niye o öbürünü, o da birisinin bacısı, birisinin anası, birisinin bilmem nesi. Çok kötü bir şey bu. Bu zulümdür. Bu zulümdür. Hakka tecavüzdür. Bu şeriatı dinlememektir. Kadın hakkına razı evinde, Allah razı olsun evinin çocuklarına bakıyor. Çocuklarının mürebbisidir, terbiyecisidir. Ee, namusuyla, edebiyle evindedir. Sen bu kadını niye ezersin, ne diye yani? Öyle değil mi? Ama kadın da haddini aşar, kendine ait olmayan hak ve selahiyetler isterse, o da erkeği ezmiş olur. O da yapmaması lazım. Yani illa erkek kadını ezmiyor, kadın da erkeği eziyor. Evi dağıtsa nasıl dağıtır? Çoluk çocuğu var. Dağıtmasa bu karının hesaba geleceği yok. Yanlış işler yapıyor. Yanlış işler dedim, namus meselesi değil yani. İşte gidiyor, dolaşıyor, neyse. Yani şeriatın kabul etmediği şeyler yapıyor yani. Hulasa herkes kendi hakkına razı olursa o zaman zulüm olmaz. Ne erkek için zulüm meşrudur ne kadın için. Bunu yapmamak lazım. Zalim zalimdir ve zalim alçaktır. Zalim alçaktır. Çok şey olarak söylüyorum, çok pekiştire pekiştire söylüyorum. Bir adam zalimse o adam alçaktır. Zulm ediyorsa o adam alçaktır. İster çocuğuna yapsın, ister karısına yapsın, ister babasına yapsın, ister anasına yapsın. Kime yaparsa yapsın. İsterse yedi yabancıya. Zalim alçaktır. Şerefsizdir, haysiyetsizdir. Zulmetmek, zulmetmemek lazım ya. Adamın hakkı neyse, hukuku neyse hakkını tanı. Ne istiyorsun adamda yani? Ceza ise ceza.
Beratsa berat, iyiyse iyi, kötüyse kötü. Niye zulmediyoruz? Bunu yapmamak lazım. Yani kadının da erkeği ezmeye hakkı yok. Erkeğin de kadını ezmeye hakkı yok. Bunun faysalı nedir? Açıklayıcısı nedir? Şeriat ilmini bilmektir. Herkes hakkını, hukukunu bilirse, kadın erkek herkes hakkını, hukukunu bilirse, e şimdi yani ruhsat vermiş olmayayım. Karısına illa anama babama bakacaksın. E şeriatta böyle bir şey yok kardeşim ya. Şeriatta senin karın anana babana bakmaya mecbur değildir. Ananı babanı çok seviyorsan bir hizmetçi tut. Kendin yap. Kendin anana babana hizmet et. Ne oldu sana? Bir hizmetçi tut. E şimdi bunun için kadının çoluk çocuğu var, bilmem nesi var, yetiştiremiyorum diyor, bilmem ne diyor. Neyse. Doğru yanlış bir sürü şey uyduruyor. Ama hakkı var orada. Hakkına tecavüz edemezsin. Hakkına tecavüz edemezsin. Erkeksin diye, bilmem ne diye onu ezemezsin. E kadının da erkeği ez, ezdiği yerler var. Kadının da erkeği ezdiği yerler var. Hulasa bu hususta şeriat ölçüsüne razı olmak lazım. Allah ne dediyse o güzeldir. Birbirine zulmetmemek lazım. Yani o kadını almışsın ki geçinesin mi yoksa köle mi almışsın? E geçinesin. E geçin işte. Bir kusur senden olur, o affeder. Bir kusur ondan olur, sen affedersin. Ezme iyi bir şey değil.